Biraz yaklaş, biraz yaklaş bakayım. Hırço. Hırço. Hırço seni manyak, hırço seni. Ço. Hırço. <laughs> Ulan hırço, ulan hırço. Gel biraz. Gel biraz. Evet arkadaşlar, Hırço Bey terör estiriyor. Hırço Bey bir şey veriyoruz. Hiçbir şey yaklaştırmıyor. Adam gel karış bakayım hadi. Bir, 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 bir git bir ellemeye çalış bakayım. <laughs> Yaklaşamıyor. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Allah ver onu. Ne var be? Seni manyak seni. Adam bir yandan git hani. Vur, vur bir tane kafasına vur bakayım. O eti almaya çalış. O eti al kaç. Al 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 al. Al al al. Al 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 eti al. <laughs> Tamam bırak. Lan manyağa bakın ya. Çok. Bak görüyorsun. Bir beyazı yaklaştır bakayım ona. Psikopat ya bu. Bak bak bak. Dur biraz biraz yaklaş. Bak bak bak. Yakınlaştır yakınlaştır. Beyaz da korkmuyor. Bak bak bak. Yakınlaştır yakınlaştır. Çok. Dur sen beyazı korkutma. Böyle normal yakınlaştır. He öyle tut yakınlaştır. Bak bak. Biraz yakınlaştır, hiç şey yapma. Üstüne atma. Bak bak. Çok. Kızım ver. Vermiyor ya manyak bu ya. Sen gel, sen ona karış. Çek çek. Ben sen çekil, ben sen çekil. Ver onu. Ver onu. Ver onu.
Ver onu. Ver onu. Tamam. <laughs> Seni psikopat seni. Vermiyor ya. Sen beyazı yaklaşınca sen beyazı onun üzerine çuvurma. Böyle uzakta tut sadece hellasınlar. Çok. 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 Bak gözlerine bak. Beyaz almaya çalışıyor ama beyaz manyak bu. Bak. <laughs> Hele hele bak beyaz da korkmuyor. Tamam tamam yeter yeter. Beyazı rahatsız etme fazla. Ama bu manyak <laughs> vermez kimse. Adem bir git karış bakayım Adem. Deli ya. <laughs> Bir git bir dokun bakayım. Yüzüne de arkasına vur. Arkasına vur ki böyle seni yakalayamazsın. Sen çok korkuyorsun. Ver onu çok. Sen gel sen gel beni çek sen gel. Ben bir dokunayım bakayım. Heh, hele dur. Hapçu Bey. Şu Bey. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Ver onu. Seni manyak. Hava. Dur dur şey, şey girmesin. Sizi manyaklar sizi. Bu onlar için süper bir eğitim. Ama Arço Bey tamamen yemeğe odaklı manyak. Seni manyak Arço tamam. Ver onu bize. Hadi git kafasına vur bakayım hadi. Git git karış git karış. <laughs> O vermiyor o manyak ya, vermiyor. Ver onu bize.
<laughs> Lan seni. Seni şizofren seni. Beraz'ın oğlu, Beraz'ın oğlu aynı Beraz. Tepesini attırmayın. Seni manyak seni. Seni Beraz seni. Seni küçük Beraz seni. Tasma da takmışlar. Ben de tasma getireceğim bu ikisine. Onlar da tasmaya alışsın. Yerleri çok iyi. Herço Bey, Herço Bey'den eti alalım yeter. O et sadece eğitim için, yemesi için değil. O eti al, o eti al gel. Alabilirsen. Al al al. Eti al, eti al. <laughs> Al bakayım, al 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 eti al. Al birden al. <laughs> Vermiyor psikopat ya. Herço. Herço. Seni manyak Herço seni. Evet Herço Bey bize eti vermiyor. Ama alacağız oradan. Çünkü ben o yesin diye değil. Sadece Herço'yu eğitelim diye yapıyoruz. Oo. Oo. Manyağa bakın ya. Eti almamız lazım. Herço eti vermen lazım. Adem ben bunu alırken sen oradan eti al. Sen oradan eti al. Al al birden al. Al al birden al. Birden al. <laughs> Tüh, alacaktım tam. Ulan Herço. Kaç kişi senden o eti alamıyoruz Herço. Tamam tamam Herço. Ah, tamam. Herço. <laughs> Manyak seni manyak. Evet arkadaşlar. <laughs> Yeter Herço'nun bu kadar. Şimdilik kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda <laughs> görüşmek üzere hepiniz. Allah'a emanet olun. Lan Herço, ulan Herço. Abi, abi sen ye. Sen ye. Sen ye. Manyak ya, kimseye vermiyor ya.